Evet, e, Gümüşhacıköy ilçemizde Arife günü e, Ekim Pazarı'nda dolaşıyoruz. E, merhaba Ahmetciğim, e, sayfamızın takipçisi Ahmet Bey hattımızda. Buyur Ahmetciğim, e, bayram mesajını alalım.
Merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Bayramınız mutlu, mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Evet, Ekim Pazarı'nda Ahmet'e rastladık. Ahmet, seni yolcu edelim. Teşekkür ederim. Şöyle ben gezineceğim, bakayım.
Teşekkür ediyoruz.
Tamam, hadi görüşürüz Ahmet. Evet, e, Arife günü alışverişler devam ediyor. Bedesten'deyiz şu an. Bedesten'e bir bakalım. Paşaoğlu'na da geleceğiz. Paşaoğlu nerede? Paşaoğlu e, dükkanına gelsin. Evet. Şu anda Ekim Pazarı'nda Aras'tayız. Pardon, e, Bedesten'deyiz. Aras'ta burası. Bayram hazırlıkları devam ediyor. Bunlar bekliyor burada. Evet, bayram mesajınız var mı?
Müşteri bekliyor. Eskiden eskiden var ya, bizim köyde
Ben yayına vereceğim şimdi. Yayındasın, evet. Sizin köyde e, bayram kutlaması mı yapılıyordu?
bayram kutlaması yapıyorlardı.
Evet.
Arife günü öğlenden ikindiden sonra mezarlığa bütün hafızlar toplanır. Orada yatan ölülere okurlardı.
Ee, bu gelenek devam etmiyor mu?
Devam ediyor herhalde, ediyordur yani. Ama köyde şey yok.
Köyde, köyde devam ediyor da buralarda biraz farklı herhalde.
Buralarda yok canım öyle bir şey. Buraların şeyi ayrı herhalde buranın.
Evet, şimdi mesajını söyle, yayına vereceğiz.
Mesajımı sen tüm, tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum.
Hayırlı bayramlar diyeceğiz.
Hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Teşekkür ederim.
Allah sağlık, sıhhat versin herkese.
Evet, sizi alalım hemen kısa, öz.
Tamam Ali abi.
Sen de mi kutluyorsun?
Evet.
Sen reklamı kapat, konuş.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Teşekkür ederiz. Evet, esnaflarımızdan kim var orada? Esnaflardan. Bu siz...
İbrahim abimiz var.
Efendim?
Sobacı İbrahim abi.
Sobacı İbrahim'e gidelim bakalım. Sobacı İbrahim ne diyor? Sobacı İbrahim. Sobacı İbrahim burada mı? Sobacı İbrahim, sen bayramda sen ne satıyorsun?
Soba yapıyorum.
Bayramda soba mı? Ha şey, mangal.
Mangal yapıyorum.
E bayramdan sonra mangal yani diyorsun. Mangalları mangalları hazırlıyorsun.
Evet, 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 evet.
Bayram mesajın var mı?
Herkesin bayramını kutlar. Enişten dileklerle.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Sobacı e, kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Evet, Ekim Pazarı'nda evet Ramiz abi, rahmetli Ramiz abinin dükkanında. Oğlu Mustafa burada mı? Mustafa Bey. Hayırlı işler, çekimdeyiz. Bayram kutlaması yapıyoruz. Mesajını alalım.
Abim hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Dön bu yanına. Sağ ol, teşekkür ederim. Mesajını ver hemen.
Cümle İslam abinin bayramı mübarek olsun diyelim. Herkese hayırlı bayramlar diyelim.
Teşekkür ederim. İşler nasıl? Müşteri.
İşler şükür iyiydi, biraz durgunlaştı.
Yani akşama doğru diyorsun, bayrama kavuştu diyorsun.
Akşama doğru evet, evet hazırlıklar devam etti.
Hazırlıkları aldı herkes. İyi, teşekkür ederiz. O zaman e, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Herkese saygılar, sevgiler.
Sağ ol, evet. Ekim Pazarı esnaflarının çekimini yapıyoruz şu sıra. Evet.
Aras'ta da bir hareketlilik var. Hava biraz e, ara sıra yağmur atıyor. Efendime söyleyeyim, şu leblebicilere bakalım. Burası Aras'ta. Aras'ta da alışverişler. Pardon, Aras'ta diyorum. Bedesten Aras'ta bu taraf devam ediyor. Evet. Sen gelmiyor musun? Sen nereye gidiyorsun? Çeşmenin arkasına mı saklanıyorsun?
Yok canım ha gel.
Ha gel bakayım gel. Paşaoğlu bayramlık leblebileri verdi mi?
Namaz kılıyor.
Namaz mı kılıyor? Şu zaman namaz kılacak vakit mi ya? Kamera çekiyor ya. Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Ben Ahmet Batman'ın damadı Mustafa.
Mustafa.
Eyüp.
Nerelisin sen?
Ordu.
Ordulusun.
Evet.
Neresinden Ordu'nun?
Mesuliye.
Mesudiye'lisin. Çok güzel. Batmanların e, şeyi, Ahmet Bey ne yapıyor? Eylem mi yapıyor? Dinsel eylem mi yapıyor?
Na, namaz kılıyor kendisi.
<laughs> Namaz kılıyor abi, şuna bak ya. Çekim yapıyor, namaz kılıyor abi. Sen bir şey diyecek misin?
E dedim ben.
Vekile bir şey diyecek mi?
Yok. Peki ben bir şey demiyorum.
Evet, işler nasıl bugün?
İyi, normal.
Bitti mi alışveriş?
Bitmedi canım. Buranın tabii canım akşam devam ediyor.
Namazdan sonra gelen onu diyor yani. İyi. Biz açığız diyorsun. Ne kadar?
Açız.
Sahura kadar mı?
Orayı bilmiyorum.
Sahur bitti ama. <laughs> Neyse, hayırlı işler.
Devam eder devam. Dokuza kadar devam eder.
dokuza kadar devam. Evet. Paşaoğlu'na selam söyleyin.
Hadi aleykümselam.
Tamam.
Ali amca hoş geldin.
Merhabalar. Bir şey diyeceğim.
Merhaba Ali amca.
Bayram mesajı alıyoruz. Evet.
Cümleten memleketimize ve herkese buradan hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederiz. Ne yapıyorsun? İyisin?
İyi Ali amcam, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ ol. Çekim yapıyoruz. Önce yayına vereceğiz şimdi.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol. Evet. Şu an e, ikinci leblebici olan Dırnoğulları'na gidelim. Bakalım. Burada e, şey var mı? Çekim var mı? Evet. Burada şey ne yapıyor? Alışveriş nasıl gidiyor? Osman.
Sağ ol Ali Bey, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Sağ ol. Bayram alışverişi gidiyor. Yoğunsunuz herhalde.
Çok şükür. Yoğundu, biraz rahatladı.
Ben baban geldi mi?
Hoş geldin.
Akşam dinlenmiş herhalde.
Evet.
E onunla bir görüşelim mi?
Dinlendi, o da çok yoruldu.
Evet. Ahmet abi ne yapıyorsun?
Oo Ali Bey, hoş geldiniz kardeşim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Mesajını alalım. Bayram mesajını hemen. Yenge hanım mı bu?
Evet yenge hanım.
Evet, hemen hemen mesajını alalım. Kısaca özet. Buyurun.
Ramazan bayramı kutlu olsun. Allah'ın tekrarını erdirsin.
Amin. Böyle konuşacağım.
Cümlemizi.
Böyle konuşacağım. Böyle. Konuşup dur. Evet. Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Ekim pazarında hareketlilik devam ediyor. Şu an bir de hamama bakalım. Hamamda kimse var mı? <laughs> Hamamda kimse var mı? Eskiden hamam e, tabii bu e, akşam namazından sonra genelde dolar e, hamam. E, e. Veli burada mısın Veli? Canlı yayındayız. Elektrik aç bakayım şöyle bir. Nerede ya bu millet? İçeride var mı?
Evet, büyük hamamdayız. Ee, hamam e, şeyleri gelmedi, bayram şeyleri herhalde. Şöyle geç bakayım, demeçimizi alalım. Sen herkesi çekiyormuşsun, ben de seni çekeyim.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Evet Veli.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Ali Bey ilçemize.
Sağ ol.
Bugün Ramazan Bayramı arifesi dolayısıyla Gümüşhacıköylü, dışarıdaki Gümüşhacıköylülerimiz ilçemize geldiler sağ olsunlar. Bayram ziyaretlerine, büyüklerini ziyarete geldiler.
Hamamı da ziyaret ediyorlar mı bu arada?
Tabii ki ediyorlar. Akşamdan iftardan sonra tüm Gümüşhacıköylüleri Büyük Hamam'a bekliyoruz efendim.
Ah gözünü yesinler. Çimmesi çimsi diyor yani.
Kesinlikle.
Evet, sen ne diyeceksin?
Bayramınız mübarek olsun.
Evet, Veli Bey'in çalışanı bu da. Herkesin bayramı kutluyorsun öyle mi?
Evet.
Hey, bakayım el sallayın. Ben gidiyorum.
Peki görüşürüz. Teşekkür ederiz. İyi bayramlar.
Daha teşekkür ederim. Vereceğim. Ee, iftardan sonra geliriz yine bir ara.
İnşallah.
Görüşürüz.
İnşallah.
Evet, canlı yayındayız. Gümüşhacıköy'de şu anda canlı yayındayız. Efendime söyleyeyim, şöyle çarşıya doğru gidelim bakalım. Çarşıda ne var? Çarşıyı görelim. <clears throat> Mümtaz nereye gidiyor Mümtaz? Mümtaz nereye gidiyorsun Mümtaz? Mümtaz canlı yayındayız. Hemen demeçlerini alalım hemen. Bayram demeçleri.
Kardeş ha, lep lep alacak.
Leblebi almaya geldin, evet.
Evet, bayrama.
Bayrama bir şey diyor mu millete, insanlara? İnsanlara bir şey diyecek misin?
Allah herkese bayramı hayırlı uğurlu etsin.
Amin, amin.
Kardeşçe yaşamayı nasip etsin.
Amin. Lan trafiği aksatmayalım. Mümtaz görüşürüz. Ben çekimdeyim. Evet, arşı hali biraz hava sert. Biraz yağmur da atıyor. Efendime söyleyeyim. Kolay gelsin. Sıra mı bekliyorsunuz? Çok güzel. Tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii.
Buyurun, konuşun. Bayram mesajını alalım.
Bayramlar diliyorum. Herkese iyi bayramlar. Huzur.
Mutlu, sağlık, huzur diyor. Evet.
Aynen.
Evet, arkadaşımız var. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, sizi alalım. Sizi alalım. Bir ara ver, şöyle bir mesajını alalım. Bayram çalışmaları yoğun mu?
Yok.
Yoğun. Ee, sıraya alıyorlar. Ondan sonra geliyorlar.
Tabii.
O sıraya göre yapıyorsun öyle mi?
Evet, randevu tabii.
Evet, çok güzel. Peki bir şey diyecek misin? Buraya bir şey diyecek misin?
Bayramınız kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol. Sağ ol. Hadi. Evet, şu an Gümüşhacıköy'deyiz. Canlı yayındayız şu an. Bir hareketlilik var. Bayram hareketliliği. Yani berberler, kuaförler bugün yoğun. Evet, burada. Merhabalar.
Merhaba.
Kayıttasınız, kayıttasınız.
Oo!
Kolay gelsin.
Hükümet Ali, hoş geldiniz efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sizi alabilir miyim şöyle bir kısa bir yorumlarınızı? Canlı yayına vereceğim hemen sizi.
Şu arkadaştan başla.
Ali abi sana dedi.
Abi kim varsa önemli değil. Birisi
Buyur abi, buyur abicim.
Aynen.
Evet, buyurun. Bayram dileklerinizi alalım.
Arkadaş İstanbul'dan geldi, misafir,
Bayramın evet İstanbul'un
Hoş geldiniz.
Gümüşhacıköylü.
Hoş geldiniz.
Gümüşhacıköy'lüyüm, Çetmi'liyim. Ee, ben bu arada o zaman kurumsal kimliğimi de açıklayayım. on beş Temmuz Federasyonu İstanbul İl Başkanıyım ben.
Çok güzel.
Artı Türkiye genelinde Teşkilat Başkan Yardımcısıyım. Şehit ve gazi aileleri, kimsesiz çocuklar, doğal afetlerden zarar gören aileler, dul ve yetimler. Bunlara da hizmet vermekteyiz. Tabi burada sizlerin nezdinde tüm İslam aleminin Ramazan bayramına en içten dileklerini kutluyorum. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Birliğimizi ve kardeşliğimizi her daim son melekleri beklemek nasip etsin inşallah bize.
Teşekkür ederim. Başkan olarak görüyorum, konuşmayı biliyor. Sen konuşmamış.
Adam biliyor kardeşim, bizde bir şey yok.
Sen konuş bakalım. Hadi bak. Hadi bakayım.
<laughs> Gençler siz bir şey diyecek misiniz?
Abim
Valla abimiz gerekeni söyledi ya.
Gereken...
Ağzına sağlık.
Vural sen bağla işi de kapatalım mı?
Abi İstanbul'dan buraya geldiğin için ayaklarına sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, bütün İslam aleminin e, mübarek e, Ramazan bayramını tebrik eder. En içten dileklerimle kutlarım.
Sağ ol.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol. İyi tıraşlar. Teşekkür ederim. Şöyle bir şuralarda alayım ben bir yayına vereyim sizi.
Allah razı olsun. Yayına Yayın taze olsun.
Oynasın böyle, tamam mı? Evet. Evet. Merhabalar.
Merhaba. Buyurun.
Arif amca bir, bir iki kelime söyle de sana yayına verelim.
Ben anlamam ben o işlerden.
<laughs> Evet, Gümüşhacıköy'de canlı şu gün hayat devam ediyor. Bayram arifesinde. Berberler, efendime söyleyeyim, leblebi alanlar, hamam, e, bir hareketlilik var. Çarşı içinde e, arabalar bayağı bir yoğunlaştı. Bayramdan sonra bunu görmek mümkün değil. Bayramdan sonra ölü bir şehir gibi oluyor burası. Evet, göründüğü üzere e, her taraf e, araba şu an. Sokaklar, caddeler. Muharrem Bey, Muharrem Bey, tapucu Muharrem Bey burada. Evet. Muharrem Bey yorumunuzu alalım, yayına vereceğiz. Canlı yayındasın, buyurun.
Hoş geldin Ali Bey.
Teşekkür ederim.
Gümüşhacıköy e, medarı iftarı. Gümüşhacıköy'ümüzü ulusal olmasa da kendince sitende yayınlıyorsun. Allah senden razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Cümlemize.
Ee, eleştirenler olabilir. Boş ver.
Baş ver, eleştirsin.
Eleştirenlere hiç şey değil. Bu bir hizmettir. Allah razı olsun senden.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ ol. Evet, keşkekler gidiyor şu an. Ee, bunlar fırınlara doğru gidiyor. Şu anda fırın e, fırın fırına gidelim. Fırında e, keşkekler geliyor. Bu, pardon.
Hayır mı?
Evet. Keşkek sırası doldu mu e, fırıncı?
Şuraya gel. Oo Ali dayım hoş geldin.
Al, al.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun efendim.
Bayram mesajını alalım. Yayındayız şu an.
Sağ olun. Allah razı olsun Ali dayım.
Şimdi doldu mu ki şey fırın?
Doldu efendim. Aşağıya dolduruyoruz şu anda.
Öyle mi?
Sıra kuyrukta sırayı alıyoruz efendim tek tek.
Şey var mı? Sıra, sıraya mı alıyorsunuz? Evet. Bu arkadaşlar bunu küpleri getirmiş, çömlekleri getirmişler.
Hep keşkek sırası bunlar.
Evet. Şöyle sardığınız çok mu kıymetli o ya? <laughs>
Çok kıymetli, çok.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Nasıl abla?
Evet, Gümüşhacıköy'den yayınımız devam ediyor.
Tamam.
Bir fırındayız. Keşkek sırasındalar.
Numara, unutmayın numaramızı, tamam mı?
Hareketlilik devam ediyor. Evet. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Yayına veriyoruz.